Pardon hanımefendi, bir bakar mısınız?
Buyur yakışıklı.
Ananı s**.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, keşke doğdu. Bu gece ölümüne hissettim, kıskanç gözleri mahvettim, ciğerim.
Seni sikiyorum.
Ben nasıl yağıyor?
Psikopat mısın oğlum?
Yap sen yap, sen yap da görsün.
Yap hadi.
Ulan! Ben nasıl yağıyor? O sirke! Başınıza yıkacağım.
Başınıza yakacağım.
Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada dişim yok.
Baba, Ali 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 Baba.
Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde inekleri var.
<laughs>
Şunlar iletişim halindeler birbirleriyle, operasyon.
Enemies ahead.
Bir operasyon peşindeler ve bizi öldürecekler. Şu siyahlı kötü bakıyor, bizi öldürecek büyük ihtimal. O beni gözüne kestirdi. Beni öldürecek.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim. Seni öldürmek zorundayım.
Sana... Aman Allah'ım geliyor, kaç.
Merhabalar. Neydi onun adamı? O adamın adı neydi?
Neydi?
Ev ziyareti yapan. Ha Selim Bey, Selim Bey. Evini ziyaret
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evinizi sikmeye geldim.
Avradınız elin doluymuş.
He ya. Merhaba, merhaba. Kamerada bir merhaba.
Şimdi güzel kardeşim, senin evini komple yıkıyor. Tamam mı? Oralara inanıyorum.
Ağlamış kardeşim.
Evet.
Hele ben bir durumum iyiyim ondan sonra.
Sonra evi yapıyoruz, sen kapıdan giriyorsun. Aa diyorsun, bok gibi oldu.
Lan sizin...
Adam şey diyor ya, ben sade severim.
Selim Bey sade olsun.
Fark edilmiş.
Size terlik park ettim kardeş. Biri farklı.
Pembe yok muydu?
Çek beni çek.
Şöyle bir arabamız da var.
Ha ben de vallahi aynısı. Bu ne?
Ahmet'in sever
Bu ne lan?
O.
Bıyıklar ne var amına koyayım?
Ahmet tavşan mı bu? Bu tam Ahmetlik 3 saniye.
Görüyorsun kardeşim. Bu tür zihniyetli insanlar yüzünden sonra cinsellik normal bir şeydir. Bunlar ki çok garipsedikleri için bu hale geliyor. Bu ülke bunlar yüzünden. Yakacağım bunları amına koyayım.
Amına koydum, saldır. Saldır oğlum.
Ya ha şey okudum.
Sen bunları ne zaman okudun amına koyayım?
Şunu iki aşık vardı ya, gerizekalı aşıklar kimdi?
Ne?
Ne bileyim aşk ulan aşk.
Ferhat,
Leyla ile Mecnun.
Hayır, yabancı.
Aslı, aman.
Romeo ile kimdi?
Juliet.
Juliet. Ha. Bak onlar kadar gerizekalısını görmedim.
Julia. Niye?
Kitap okuyorum böyle, tamam mı? İki tane genç aşık, tamam eyvallah.
Sikerim deyip kapattı amına koyayım.
Bazı yerlere çok saçmaydı. Öyle dedim sizin dedim ama o Juliet'in babasını bıçaklamak lazım. Tam da şey.
Tanımam etmem de. Bakalım.
Hikayenin sonu şöyle bitiyor.
Kayınbaba terörü.
Yani spoiler vermiş gibi olmuyor ama.
Ver lan, kimse okumayacak zaten.
Nasıl okumayacağım?
Harbi amına koyayım.
Sen ver.
<laughs> Yani tamam eyvallah bir şeyler konuşuluyor ama.
Amına koyayım. Ta Eylül'ün başında 3 tane kitap aldım. Aşk-ı Memnu, Mürebbiye, Şıp Sevdi.
Hepsi 3 sayfa.
Daha Mürebbiye'nin 4. bölümündeyim ama. <laughs> En kısa, en incesinden başladım, daha onun 4. bölümündeyim.
Oğlum bunlar harbi.
Gerisini sen hesap et.
Lan bunlar kitap ne okuyor? Ben dağdan inmiş gibi oldum.
Bu Romeo ile Juliet işte evlenmek istiyor falan.
Git lan mağaraya.
Olayın sonunda şey oluyor.
Lan bu G.İsa'nın Ahmet'in şeyinden varmış.
Oğlum bir şey anlatıyoruz ya.
Ne lan?
Entel ortamımızı verme. <laughs> Allah Allah.
<laughs> İyi kardeş ya kayınbabayı sikiyordun en son.
He, baba çocuğun teki de neyse.
Tamam.
Anasını da bana.
Hikayenin sonunda Romeo uzak bir yere gidiyor, tamam mı? Juliet de gece kaçıp bunun yanına gidecek. Bir tane de şey var, kilisenin papazı.
Hı.
Papaz da bunlara yardım ediyor. Bunlar gece kaçacak. Juliet Romeo'ya kaçacak. İşte bir şeyler falan oluyor, bir olay oluyor. Ama Romeo uzakta ya, kızdan haberi yok. Juliet kaçamazsa kendini mi öldürecek? Ne öyle bir olay var.
Rahım.
Şimdi bir mektup yazıyorlar. Mektup Romeo'ya ulaşması lazım. Romeo yoksa kızın kendini öldüreceğini biliyor, tamam mı? <laughs> Kendim şey gibi hissettim ama kontravolta gibi. <laughs>
Şey, Mezarı Ahmet Cebeli.
Orhan Veli bence kitabını okumuyorlar. Ona cahil diyor. <laughs>
Sen git buradan kuleye çık, Üsküdar'a kadar aç.
Hacı ne oluyor? İşte dur dur.
Olacak iş mi ya?
Sonunda işte bunlar intihar edecek ya. İkisi de birbirinden mal. Kız intihar ediyor.
Birinin şarjı bitiyor.
Oğlan geliyor, kızın öldüğünü görüyor. Ama aslında kız ölmemiş oluyor, tamam mı? Bakıyor kız ölmüş, gerizekalı alıyor bıçağı kendine takıyor. Ama kız bayılmış oluyor, tamam mı?
Bir de ne? Önce kıza sonra kendine de kaymış amına koyayım.
Mal orospu çocuğu kendine takıyor, onun öldüğünü görüyor. Sonra Juliet kalkıyor, oğlan bıçaklanmış yatıyor amına koyayım. Ama o da ölmemiş oluyor. Sonra kız kendini öldürüyor. Sonra bakıyor diğeri de intihar ediyor. İki mal böyle geberip gidiyorlar. Olayın arasında 2 dakika fark oluyor sadece. Juliet intihar ediyor. Romeo geliyor, baktı ölmüş. 2 dakika daha beklese şuradaki gerizekalı orospu çocuğu kendini öldürmese.
Oğlum. Nabzına bakmamış mı bu amına? Bir tane Julia'nın elini tutar.
Ya yok da bu arada bir şey diyeyim mi?
Bence düpedüz salaklık amına koyayım.
İyi ki de okumamışım. <laughs>
Adam anlattı 2 dakikada amına.
Sonu böyle çok yarak kürek bir şeye bağlı.
Sikerler.
Valla benim şu Mürebbiye'nin konusu şu. Bir hayat kadını var. Escort.
Oo, hemen okuyoruz.
Hayatımda okuduğum en yatak kitaptan bir tanesi Sherlock Holmes'tı. Kimse bunu inkar etmesin, edeni s**erim.
Kimse olmadığı için interest demek.
<laughs> Bu arada bir şey değil mi? Bu Yunan heykellerinde yarak büyükse fakir, küçükse daha yüksek mertebedeki insan.
İyi lan, itibarım büyük olurmuş.
Nazan Bey.
Genelde tanrıları falan böyle bayağı küçük çiziyor.
Ciddi mi lan?
Ne ama?
Tam tersi olması değil mi? Daha büyük olarak itibar daha büyük değil mi abi?
Fakirsen
Öyle olsaydı dünyayı Afrikalılar yönetiyordu ya.
O ananı bir